Hülya Avşar bombaları ardı ardına patlattı. Hülya Avşar Ayvalık Çiçek Adası'nı aldı mı? Usta oyuncu Hülya Avşar, katıldığı programda bomba açıklamalar yaptı. Hülya Avşar'ın yaptığı açıklamalar magazin gündeminde kısa sürede trend oldu. Avşar kızı, merak edilen soruları yanıtladı. Ayvalık Çiçek Adası'nı aldığı konuşulan Hülya Avşar, konuya açıklık getirdi. İşte Hülya Avşar'ın gündeme damga vuran açıklamaları. Hülya Avşar, Candaş Tolga Işık'ın sunduğu 'Az Önce Konuştum'a konuk oldu. Avşar kızı, merak edilen soruları yanıtladı. Ayvalık'ta ada aldığı konuşulan Hülya Avşar, konuya açıklık getirdi. Yıldız Ayvalık'ta ada almadım. Öyle bir şey yok. İlgilendik ama. Çok güzel bir adaydı. Merak ettim, ilgilendim. Fiyatını sordum. Konuştuk. Adası olan insanlar var, çok makul bir şey olmasa da. Ticari olarak da değerlendirilebilir. Ben olayları bu kadar büyük yaşamayı seven bir insan değilim. Benim işimi yapan bir insanın ticari olarak bunu yapmasının doğru olduğunu düşünmüyorum ama aklımızdan geçmedi değil. Benim orada turizmle ilgilenen arkadaşlarım var, demek ki bir gel git aklı yaşadık. Bir adam olsun istemem. Üzerinde iki bin zeytin, üç bin çam ve muhtelif meyve ağacı bulunan Çiçek Adası Ayvalık'a sekiz kilometre, Keremköy'e ise yaklaşık beş yüz metre uzaklıkta. Yıldız bu kadar zenginlik kadar insanın başına gelebilecek kötü bir şey olamaz. Bu nedir böyle, her şeyi alabilmek. Hayatta her şeye şüpheli gezersin. Sevgilin, seni seviyorum, dese inanamazsın. Bir şeye özlem duymak gerek hayatta. Yıldız televizyonlarda yüz yirmi dakika olunca, bizim programlarımız yirmi üç nokta üç sıfır gibi yayınlanıyor. Ben de o saatlerde program yapmak istemediğim için, yine televizyon kurallarına karşı geldiğim için program bitti. Yıldız, bir Hülya Avşar sohbeti programını yine yapacağım. Bu programı yapmamak benim için çok ayıp bir şey. Yıldız dramatik hiçbir hatam yok. Hata ne olabilir ki? Bir insanı soymadığın sürece, hakkını girmediğin sürece, canına kastetmediğin sürece hata ne olabilir ki? Kalanlar insanlık halidir. Yıldız yaşanan iyiyle, kötüyle her şeyle dalga geçiyorum. Ciddiye almıyorum galiba. Bana sürekli soruyorlar, hayatınıza kimse girmeyecek mi, diye. Girmesin. Faydası ne olur? Aşk kalıyor mu? Kalmıyor. Bu saatten sonra neyi paylaşacağız? Hayatta bir takım şeyleri yaşamışım. Tam hayatın keyfini çıkaracakken ne gerek var, genç kızım var, dakika başı ondan sıkıl ayrıl olmasın. Yorumlarınız bizim için değerlidir. Yorumlarda buluşmak üzere.